Bugün sizlerle birlikte en güzel karakterimi yapacağım Roblox'ta. Ee, başlayalım şimdi o zaman. Şöyle Jokting'e basacağız. Yani arkadaşlar, Jokting'e bilmeyenleri söyleyeyim. Jokting'e basmazsanız kıyafetiniz değişmiyor. Ama eğer karakteri almak istiyorsanız Maktep Lace'ye basarsanız alabilirsiniz. Jotum Mize'ye basarsınız. Karakterinizi değiştirebilirsiniz. Market Place'e de bir şeyler alabiliyorsunuz. Her şeyi alabilirsiniz. Bedava da var, Robux'lu da var. Şimdi ben bir karakterimi değiştiriyorum. Ama güzel olacak. Mükemmel olacak. Ee, şimdi başlayalım. Left on. Şimdi bayağı güzel yapmaya çalışacağım. Bugün bu dursun. Sonra şu küvet kötü. Yani yani üstüme bakın yani. Bakalım. Hmm. Kötü oldu bu. La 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 bastım. Manyak mısın? Bugün bunu kullanacağım bakayım. Oha, mük oldu. Arkadaşlar böyle olabilir. Ee, dur şuna bakayım. Şu Rambo onu alırdım. Çabuklu olsaydı. Uy, böyleydi arkadaşlar. Ay. Yani. Gitarlı. Eski karakterim bu benim. Eski tişörtüm. Bence bu olsun. Tamam, bu olsun.
Bakın. Ya arkadaşlar ben artık hep bu eski karakterimin. Yok. Ay böyle bok gibi oldu ya, iğrenç. Heh, kış geldi hem de. Abi, sağ ol. Söylemeyeceğim. Böyle dursun. Böyle dursun. Arkadaşlar bütün tişörtlerim. Lan senin ben götünü mü? Götünü mü sikeceğim? Koyacağım. Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar ben oyuna girip yine gireceğim. Evet arkadaşlar. Artık P U B G çekmeyeceğim. Çünkü P U B G çekmeyeceğim. Çünkü çok sürüyor. Ve artık yani P U B G çok sürdüğü için böyle hiç çok uzun oluyor videolar. Onun için çekemeyeceğim. Hmm. Ben bence bunu yapsam o yılınkine bak. Şu yılınkine bak. Mükemmel. Ben ben bence bunu yapayım. Altında gözüküyor. Vallahi altında gözüküyor. Tamam bu. Hakikaten videomuzdan bu kadar olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Senin ben var ya ta az önce oyunda değildi yemin ederim. Nereye girdiniz lan vallahi. Şu sarı avlan var ya, full sarı her şey. Aldığı her şey sarı. Çeksem mi lan video? Ben koşusundan çeksem mi? Yok çekmiyorum. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bıktım ya. Ha. Tamam bay bay. Bay bay.